Ama YouTube üzerinden şey yapacağız. O video, bugün bir video çıktı ya. O videonun altına iki arkadaşa 980 UC'lik çekiliş başlatacağım. Her videonun altına bir öncekini açıklayıp bir sonrakine yine şey yapacağım.
نعم تحالف وسط.
Yine Royal Pass dağıtacağım, bilginiz olsun.
حرفيا ننزل معاه، حرفيا الله يخرب بيت.
Her ismi bir kere yazacağız. Şurada şu taraftan silah alabilir miyim acaba? Bak silah çıkmadı galiba. Kutuyu bana bırak. Lan. Ne yapıyorum ki? Gel sana silah bulalım hemen. Bir de harcayamıyorum ki. Sen ona 7.62 atayım sana. Bebeğim buralarda adamlar var ha. O Uzi'liğe düşme. Göz atabilirsin. Görelim onu. Şuralardan kill çekebilir miyim acaba? Bak şurada loot var. Onları alabilirsin. Ben şu adamı niye görmedim ya? Aşağıda lootlar var. Aha biri paraşütten atladı. Şu aşağıdan loot al. Al 7.62 atayım bari sana. Vallahi yukarı doğru çıkmaya çalışacağım ya.
İki baygınım var orada. Gözün var mı? Oradaki baygınlarım ne durumda acaba?
Var.
Adamları var mı?
Var. Nereye atayım?
Gözü şu tarafa doğru atsana.
Watch out!
Şu diğeri de çıksa aslında. Tamam. Gel gel benimle gel. Gel.
Bak şurada var. Şurada biri var.
Hayır sen benimle gel. Sen boş ver orayı gel. Gel benimle.
Tamam. Bir
Bir kişi kaldı. Bilgin olsun. İki kişi pardon. Lan. Adam ışınlandı. Göz atabilir misin oraya varsa? Gitme.
saniyesi var daha.
Tamam.
Saniyesi bitmemiş.
Bekle tamam. İlerleme olur mu? O tarafa açıverme ölme. Hemen şurada bak şurada.
Watch out!
Ya da gel. Tamam önümden koşsana oraya.
Orada.
Zikzak yaparak koş oraya. Zikzak yaparak koş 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 koş. Koş koş koş. Git git git. Tamam çok iyisin. Sevgilim şundan 556 alayım. Şuradan bir kill çekeyim. Ya yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Tamam.
Kusura bakmayın biraz oyuna daldım. Bir kill çektim orada. Şu adamlarla gel lootlayalım. Güzel killim var. Senin kaç killin var?
Bir. Benim de güzel fikrim var.
Kaç?
Bir.
Neyse. Eyvallah Bülentcan teşekkürler kardeşim YouTube yorum için. Oo Daçalı ekip var.
Gel 556 vereyim sana bebeğim.
Hayır dur.
Değil mi? Yedi. Yedi. Değil mi? Hatta.
Bebeğim oraya ateş edebilirsin bu arada.
Tamam. Tamam. Aha. Bir tanesi ben burada. <laughs> Kıskan.
Vurabilirsin. Oradan kimi görürsen vurabilirsin.
Hı.
Sis atıyor, o sağa doğru geçecek. Onu geçirtme, olur mu?
Tamam.
Ben bir baygınım daha geldi oradan. Hayır, o değil. O değil abicim. Bugün bir video atacağım YouTube'a. O YouTube'un zaten açıklamayı yazarım ekrana. O YouTube videosunun yorum kısmına ID ve oyun isminizi bırakacaksınız. Hayır ya. Çok kötü oldu lan. Uuu, iyi kurtuldum he. O evin diğer tarafına girecektim. Bu tarafına kaldım. Bak. Allah'tan hemen akıl ettim de bu pencereye ateş ettim he. Yoksa gidiyorduk yine. Kask bug'ı mı? O oyuna yeni özellik geldi. Herkes yapabiliyor onu. School'da her zamanki ay bir uaz var. Ateş edebilir misin öndeki uaza? Ateş edebilir misin? Edebilirsin, evet. Yapabilirsin. Sana versem sen sürebilir misin hemen? Gel.
Bir şey söyleyeyim mi? Seriye almıştı. Sıkamıyordum. Yanlışlıkla seriye almışım.
Ne atacağım bana?
Adamın canını bitirmiştim zaten.
Mansur Hoca hoş geldin. Kabus ne dedim valla okumadım ya. Hadi gidelim bebeğim gel.
Gel.
Bebeğim 15 tane kilim var. Senin 2 tane var halen.
2,5 tane.
2,5 diyor. Keyifli bir hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldin. Aa sol ay gördün mü? DP sesini duydun mu? Birden bir ses geldi.
Evet yukarıda.
Aa bak sol tarafta shelter'da.
Yukarıda yukarıda. Aynen aynen.
Dikkat et, onlar burayı iyi görüyor. Dacia'ya bindi.
Anne, anne kovalıyor.
İçeride adamlar var, bilgin olsun. Çok kötü sprey attım ya şurada açığa gel.
Ben güzel attım o yüzden vurabildim.
Evet. Aa, bu taraftalar bebeğim, gördün mü? Sol tarafta. Ben de diyorum yok diyorum hani daha güzel oyuncularımız var hani onları izleriz. O kilimi çekmem lazım.
Ben bayıldım seni.
Arka taraftan da bir vazgeçiyor. Çok iyi ya, iyi çaldım he.
Çok iyi.
Oh. Gel arka tarafta.
Diğerini de sen çaldın pardon.
Orada mı adam? Orada mı?
Aynen.
Tüh, keşke hiç sıkmasaydın, saklanma.
Canını aldım biraz. Çok az kaldı.
Bayılacağım kızı.
O canı çok az ya.
Ölmeyi unuttum, ölmeyi unuttum. Enerji baksana.
<laughs>
Enerji işte beni kurtardı ha.
Uy, bir dakika kar 98 vardı değil mi adamlarda?
Ay adam bir boğazla geçiyor kız. Buraya mı gelecek? Oo, çok ince vurdum he gençler. Sağlam sprey attım.
Ay lan nereden sıkıyor bana?
Bebeğim teşekkürler.
Beni kurtarır mısın?
E sen neden halen yukarı çıkıyorsun ki? Görünüyor mu? O, görmüyor mu burayı? Tamam.
Görünüyor, görünüyor. Baksana ta nerede?
Tamam.
8x'e sıkıyor. Dikkat et görünüyor olabilirsin. Nerede? Benden kurmalımı aldım.
Yanımda kal da bayılırsam direkt tut.
Güzel oynamalısın. Gel. Aa drop indi. Drop indi. Drop'a gidebilir miyim?
Yedi lan bir tane. Nerededir o? Evet, o yelek kafalık bana lazım.
Arkada. Tamam gidip getirip geliyorum.
O headshot gitti. Sana bir şey söyleyeyim mi? Efsane ötesi vurdum he. Ne alaka ya? Ben atıyorum ya, içeri giriyorum, mermi sonradan geliyor. MS'im de yok he.
Ama adam 8x'e bakıyor ha net. Hayır, rush mı geldi oraya? Hayır, o M200'lü benim. M200'lü benim. Ulan vurdular ya. M200'lü benim amcamın oğluydu ya. Nerede peki?
Bilmiyorum.
O ne lan, adam gibi göründü. Bir göz atabilirsin bebeğim.
Of. Rush'a gelecekler. Çok iyisin. Arkanda.
Güzel, temiz oyundu.